Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Emin ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a uzun zaman sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü Brawl Stars videomuz arkadaşlar, bilin bakalım hangi challenge'ı buldum. Bunu gece vakti aklıma geldi arkadaşlar bu challenge. Challenge'ımız şu şekilde. O, oyun açılırken ben de o sırada size anlatayım. Ee, oyun amacımız şu: eğer kupa kaybedersem arkadaşlar sevmediğim bir oyun moduyla oynayacağım. Öyle bir challenge koydum arkadaşlar kendime. Ama eğer ki kupa artı olursa sevdiğim bir oyun moduyla oynayacağım. Yani sevdiğim oyun moduna tekrar döneceğim. Challenge bu şekilde. Ee, uzun zamandır bir challenge videosu gelmiyordu. En sonunda geldi arkadaşlar. Ee, siz isterseniz ben de yaptım. Ee, videoyu geçemem ama geçmeden önce abone olup like atıp bildirimleri açarsanız ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İsterseniz hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Ben e, bir köye gitmiştim arkadaşlar. Onu da söylemeyi unuttum. Köye gittiğim için e, oyun videosu çekmeyi bırakmıştım ama en sonunda geldim arkadaşlar köyden. E, neyse siz yokken de bayağı bir kupa kastım, gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz elli bir kupa kasmışım. Yok yani. E, neyse. Şimdi bir de bir şey açtım. Bull diye bir karakter açtım. Bununla oynayacağım arkadaşlar. Hadi isterseniz başlayalım. Bull'la oynayacağım arkadaşlar. Şimdi kuralımız şu şekilde. Sevdiğim bir oyun modu. Hemen şöyle savaş topu oynayalım arkadaşlar. Sevdiğim oyun modlarından bir tanesi. Ee, onu da söyleyeyim. Sabah o video çekiyorum arkadaşlar. Sabah sabah video çekiyorum. Bak sizin için, haberiniz olsun. Neyse, savaş topu girelim. Eğer kaybedersem arkadaşlar dediğim gibi e, sevmediğim oyun modu olan elmas kapmaca, soygun ve şey oynayabiliriz. Şu iki modu oynayacağım arkadaşlar kaybedersem, haberiniz olsun. İsterseniz yavaştan başlayalım. Tıklayamadım lan. Evet. Ben bayağı bir kupa kastım arkadaşlar dediğim gibi. Kulaklıktan çok ses geliyor. Neyse. Bir arkadaşlar Bir arkadaşlar aşamalıyı açtım. Attık, güzel. Bu arada arkadaşlar aşamalı diye bir yer sekme açtım. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda. Gel şimdi de göstereyim. Güzel, kazandım. Artı sekiz kupa. Güzel.
yirmi tamam. Aha dur. E, yumurta geldi. Dur ne yapalım? Şu aşağı, sağ, sol, yukarı çıkmadı. Bunlardan arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor. Canavar yumurtası mı ne deniyor ona artık bilmiyorum. Neyse bakalım, tamam. Bir daha giriyorum arkadaşlar. Hiçbir şeye bakmayacağım arkadaşlar. Ana menüde direkt gireceğim. Belki markete de bakabilirsiniz. Onda haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Çok iyiyim ya. Jaja. Güzel gol attım. Şimdi sıra bende. Güzel. Artı sekiz kupa daha kazandım. Oo. Şimdi arkadaşlar yeni bir şey açtım herhalde. Aynen. Yeni bir şey açtım. Oo, yıldız var. Yıldız açalım arkadaşlar. Hazır videodayız. Şöyle sol, sağ, aşağı. Süper Ender çıktı. Aç bakayım. yüz altın. Hadi be. Öyle bir şeye deniyoruz işte. Neyse bir daha girelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video sonunda göstereceğim onu. Bakalım kupa kaybedecek miyiz bu maç? Hadi be, öldüm. Kolas Gaming. Beni öldürmeye çalışan Allah'ından bulsun. Bu da bir kişi öldü. Hopa hop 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 hop. Nasıl öldüm ama? Şu an videoya odaklanmış durumdayım. Lanet olsun ha. Oğlum ben neredeyim şu an? Nereye sıkıştım ya? Ama kardeş kalede kaleci yok. Yani kupa kaybedeceğim gibi geliyor bu maç. Kupa kaybedeceğim gibi.
Eksi üç kupa. Çok iyiyiz. Neyse, şimdi sevmediğim bir oyun moduna giriyorum. Sevmediğim oyun modu elmas kapmaca. En sevmediğim oyun modu abi. Bakalım kazanabilecek miyim? Kazanırsam ne olur o savaş topuna geri döneyim. Ne olur. Tişörtüm ters mi lan? Değilmiş. Elmas kapmaca en sevmediğim modların arasındandır. Bak. Ama dakika bir gol bir kardeşim ya. Ayıp denen bir şey var ha. Biz şu an neredeyiz? Cehennemden miyiz ya biz ya? Hı? Üç elmas sonunda hemen onu tutun. Yani tutuyorsanız. Karakterlerin ismini bile bilmiyorum ya. Ne video çekiyorsam. Ananı avradını. Bekleyin, geliyorum. Dostum kaçtı. Hı hı. Bu modda gıcık olduğum tek bir şey var. O da şu an şu an şu süre bitmesi lazım. Konuşamadım. Şu sürenin bitmesi lazım arkadaşlar. O sırada da elması savunmamız lazım. Öyle bir dandik bir şey var. Ve kazandım. Yes be. Kazandık. Artı sekiz kupayla. Aha. Evet. Şöyle sağ, sol, aşağı. Bir şuraya bas. Süper Ender. O bak dua et videodayım, küfür etmiyorum, yapma. Ha, size şeyi gösterecektim, dur hele. Gümüş açmıştım arkadaşlar. Şu aşamalı kısmı var ya, burada bronz, gümüş, altın, elmas ve gizemli ve efsanevi var arkadaşlar. Burada ustalar kısmı varmış. Bilmiyorum burada nere. Son dönemlerde hep YouTuber'lar bunu oynuyor arkadaşlar. Ben de bununla alakalı bir videoda çekeceğim. Haberiniz olsun.
Ve oyun o kadar şey ki yani şu bronz yer var ya. Bronzla ödüller... Nereye girdim lan? Yani şu bronz var ya arkadaşlar. Burada bütün ödülleri aldım. Destansıya kadar geldim. Şu yıldız var ya. Oraya kadar geldim. Bir karakter çıkacak zannediyordum. Çıkmadı. Gece gece oynuyordum. Küfür edemedim yani. O kadar uğraştım. Vermedi bana Supercell. Neyse. Ben tekrardan izniniz varsa savaş topuna geri dönüyorum. Şimdi kaç yıl oynadık? bir, iki, bir de üç. Neyse bunu da oynayalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bitirmeyelim de yani. Bitirmeyelim ya bence. Oynarız da. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Yuh. Bu herhalde on üçe kadar gider. Umarım videodan sesim geliyordur ya. Sen çok güçlüsün anam, gelme. Bak geliyor. Gelme. Buraya mani. Ama kale, kalede kaleci yok kardeş. Burası topu kardeşi. Lan koş. Ananın. Gol atmaya yakındım. Lanet olsun adamım. Geldim işte dostum. Düşün düşünme. Abi iyice yedik. Hayır. Kupa kaybettik ve son olarak sevmediğim bir oyun modu olan savaş topunu kaybettim arkadaşlar bu roundu. Şimdi soygun oynuyorum. Çok şey değişik oynamaya başladım ya. Neyse soygun da oynayalım. Bitirelim arkadaşlar. Bu challenge'ımızı bitirelim. Yavaştan yani. Çünkü on bir dakika olmuş video. Kimse izlemiyordu zaten. Bir tek ben izliyorum ya. Evet geldik. Burada şu kasayı korumaya çalışacağız arkadaşlar. Amacımız bu. Ortada patlayan bir gırtlak var. Yo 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 yo. Hop, ortada pat... Hayır.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim, kader sağ olsun.
Abi ne küçük oynuyoruz şu an ha. İnternette kopuyor zaten. Asabımı bozmayın lan benim. Oy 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 oy.
Gel lan buraya ha. Bizim mi savaş şu an? Bak geliyor bak. Geliyor geliyor. Sık abi şu kutuyu, sık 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 sık. Hop nasıl kaçtın? Böyle kaçarlar işte. Beni öldürmeye çalışan Allah'ından bulsun lan. Kaybediyoruz lan, kasaya vurma, kasaya vurma. İyi bir kasaya. Aha. Siz nane yemediniz mi? He? Oğlum kaybediyoruz lan. Kazandık mı? Oğlum son dakika lütfen kazanalım. Lütfen bak lütfen. Bizi öldürmeye çalışan Allah'ından bulsun. Lan kaybettik. Adamların kasa kırılacaktı. Oğlum videonun sonunda olacak iş mi lan bu? Neyse. Şunu bir seçim yok. Şunu seçiyorduk ha. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra Game Challenge videosunda güzel bir challenge yaptık. Hoşunuza gitti mi bilmiyorum arkadaşlar. Pek konuşmadım videoda. Oyuna odaklanmıştım. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben Ahmet Emin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.